Arkey, zar zor kazandığın parayı o adama veremezsin.
Başka çarem var mı Madu? Ona bu parayı verdikten sonra artık çenesini kapatacak ve hayatımızdan sonsuza kadar çıkacak. Bu kadar büyütecek bir durum değil.
Arkey, en azından nereye gittiğini söyleseydin bana. Hem acaba polisten yardım mı istesek?
Madu, bu söylediklerini yapmama gerek yok. Bana engel olma.
Arkey, sana engel olmuyorum. Aksine seninle gelmek istiyorum.
Madu, neyin var senin? Delirdin galiba. Parkta dolaşmaya çıkmıyorum. Çiçek toplamaya gitmiyorum. Oraya tek başıma gitmeliyim. Tek başıma gideceğim Madu.
Hayır Arkey. Oraya yalnız gitmene izin vermem. İzin ver ben de seninle geleyim. O, o adama güvenim yok. Her şeyi yapabilir. Hem ya sana kötü bir şey yapar, zarar verirse?
Sen de gelecekte uzun uzun benim yasımı tutarsın artık. Bak, benim adıma tüm fakirlere yemek dağıt.
Kapa çeneni. Bu olay bir şaka değil.
Gözlerini kapat lütfen.
Arkey.
Kapat gözlerini. Söyle, bana güveniyor musun?
Tamamen. Ama Arkey, oraya böyle gidemezsin. Polisi arayıp yardım isteyelim. Söz veriyorum, o zaman her şey yoluna... Arkey? Arkey! Lütfen beni dinler misin? Arkey dursana. Lütfen Bittu, durdur onu.
Sakın peşimden gelmeyin.
Oğlum nereye?
Arkey! Anne, Arkey taklidiyle buluşmaya gitti.
Daha biraz önce bana güvendiğini söyledin. Yoksa yanlış mı hatırlıyorum? Lütfen söylediklerinin arkasında dur.
Nereye gittiğini bilmek istiyorum. Söyle, onu, onunla nerede buluşacaksınız? Evet, başta sana güvendim. Ama artık hiç güvenmiyorum. Şu an sana ne kadar kızgınım bir bilsen.
Ah, Madu. Öfkenin geçmesine sakın izin verme. Eve döndüğüm zaman seni bizzat ben sakinleştireceğim. Şimdi hoşça kal, tamam mı?
Arkey!
Ne oluyor kızım?
Anladın mı? Biraz.
Efendim, bu sorulara gerçekten de gerek var mı? Ne dediğimi anlamadınız mı? Patronum tehlikede. Adamın konuşma dökümüne ve bilgilerine derhal ulaşmalısınız. O zaman nerede olduğunu hemen öğreniriz. Acele edin.
Ben de araştırmacı beynimi iyice zorluyorum Bittu. Galiba Arkey'i nereye çağırdığını tahmin edebiliyorum. Araştır bakalım. Nerelerde fuar ya da panayır kurulmuş?
Hepiniz neden öyle bakıyorsunuz?
Ne panayırı?
Bittu lütfen. Böyle saçma sorular sormayı sana yakıştıramıyorum. Hiç mi film seyretmiyorsun? Kötü adam böyle bir durumda ne yapar? İyi adamı kalabalık bir ortama çağırır, değil mi?
Kenny yeter, saçmalamayı kes artık.